Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ev yıkıldı kızım, ne yapıyorsun? Chicken banana diyorsun sürekli. Anneciğim, aa, horoza hayır, muza evet diyorsun. Anneciğim, horoz mu tavuk mu bu anneciğim? Aa, anneciğim, DJ'lik yapan horoz gerçek değil anneciğim. Anneciğim, bu ne ya? Tavuk değil. Aa, tavuk ne yapıyor öyle? Kızım, aa, anne ya horoz. Bu horoz mu tavuk mu ya? Aa, tavuk tavuk anneciğim ya. Tavuk muz. Aa. Muza hayır, tavuğa evet diyor. Tavuğa evet, muza hayır. Tavuğa evet, muza hayır. Tavuğa evet, muza Ne ya? Aa, kızım tavukla da bir güzel menemen yapmış. Anneciğim üstüne de şey koymuş. Aa, muz koymuş. Anneciğim niye kapanmıyor? Anneciğim.
Ben bastım ama.
İşte kapattım, gördün mü anneciğim? Yeter ya, niye buna bakıyorsun anneciğim? Anneciğim ben sana 2 saattir sesleniyorum. Yemek hazır diyorum anneciğim, gelsene.
Hayır, ben yemek falan istemiyorum.
Yemek yaptım biliyor musun? Tavuk ve muz yaptım anneciğim. Muzu dilimledim, yanına da tavuk sote yaptım. Hangisini yiyeceksin anneciğim?
Chicken banana.
Aa.
Chicken banana.
Aa, tavuğa evet diyor, muza hayır diyor Meryem.
Banana.
Tamam anneciğim. Hadi gel bakalım. Koş bakalım, koş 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 koş. Koş bakalım.
Chicken banana. Chicken
Tamam anneciğim, tavuğa evet, muza hayır diyorsun. Aa anneciğim gel gel. Televizyondan ses geliyor. Ne oldu böyle? Aa kızım gelsene. Aa, anneciğim sıkı çırptı mı getiriyorsun? Bak bak. Anneciğim ya halıyı kaydırdın.
Evet.
Aa bu ne anneciğim? Anneciğim bunu kim açtı?
Kendisi açıldı.
Aa kendisi mi açıldı? Bu ne?
Başka bir tavuk.
Ya anneciğim. Kızım sesleniyorum, duymuyor musun ya? Anneciğim bu tavuk nereden çıktı ya? Aa anneciğim tavuğu seçtim. Tabii ki de tavuk gelecek anneciğim ya. Şimdi evimizi tavuklar basacak anneciğim ya. Bu televizyonu kim açıyor böyle? Anneciğim tam... Anneciğim ya tavuk yemeği de yapmıştım. Şimdi arkadaşlarını almaya gelirlerse anneciğim tavuk yediğimiz için bize kızarlar anneciğim. Ne yapacağız? Anneciğim ya. Anneciğim ben sana bu tavuk videolarını izleme demiyor muyum ya? Önce tavuk mu? Banana mı? Yani muz mu? Tavuk mu muz mu? Tavuk mu muz mu? Şimdi de ne çıktı anneciğim? Anneciğim bu ne ya? Anneciğim ne yapacağız biz? Evimize... Şimdi anneciğim inşallah evimize tavuklar gelmez. Anneciğim en iyisi tavuklar gelmeden hemen bütün yemeğimizi yiyelim gelelim. Gel. Gel koş bakalım. Koş bakalım. Koş çabuk orayı düzelt. Anneciğim orayı düzelt. Düzelt orayı.
Anneciğim kapı çalıyor, sakın kapıyı açma. Anneciğim açma, sakın açma. Anneciğim tavuklar gelir evimize. Anneciğim dur dur dur. Ne yaptın Meryem, ne yaptın? Meryem, Meryem kim gelmiş anneciğim? Aa, chicken banana gelmiş. Anneciğim bu chicken değil ki, bu horoz anneciğim ya. Ay neler söylüyor, neler söylüyor acaba? Anneciğim neler söylüyor? Aa, tavuğumu yemeyin diyor. Meryem ne yapacağız? Gir gir içeri gir, kapıyı kapat. Kapat, bir şeyler düşünelim anneciğim. Bir şeyler düşünelim anneciğim. Ne yapalım anneciğim ya? Anneciğim ya senin yüzünden o tavuk yemeğini yaptım ya. Niye tavuk istedin bugün anneciğim? Ne güzel muzu yiyecektin ya. Muzla da karnın doyardı. Ya anneciğim ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Anneciğim ya en iyisi biz o tavuğu yemeyelim. Tavuğu kapının önüne bırakalım. Gelsin o horozan alsın götürsün anneciğim, tamam mı? Tamam anneciğim. Ay inşallah bizi affeder. Yine kapı çalıyor, yine kapı çalıyor anneciğim. Kim geldi ya anneciğim ya? Aç kapıyı bakalım. Anneciğim aç kapıyı. Aç bakalım. Meryem, Meryem ya. Ne bu evimize sürekli bir horoz geliyor, bir tavuk geliyor. Bu ne ya? Anneciğim ne yapacağız? Anneciğim tavuk falan yemiyoruz, tamam mı? Koş çabuk tavuğu getir anneciğim. Kapının önüne koyalım gitsinler bu tavuklar ya. Aa hadi anneciğim getir tavuğu. Getir anneciğim ya. Getir tavuğu koş. Anneciğim ya skuterla mı getiriyorsun? Dikkat et anneciğim, dikkat et. Dikkat et anneciğim. Hadi hadi çabuk olmalısın anneciğim. Sürekli tavuk geliyor anneciğim ya. Hadi anneciğim koy bakalım tavuğu. Koy. Koy bakalım anneciğim. Koy. Koy kapıya. Anneciğim hadi anneciğim hadi ya anneciğim. Çabuk olsana anneciğim. Koy kapının önüne. Heh, kapat kapıyı. Kapat. Kapat koydun mu anneciğim? Kapat kapıyı. Kapat anneciğim. Kurtulduk. Yaşasın. Aa, bu ses ne? Meryem. Anneciğim.
Banana. Chicken banana. Chicken banana.
Anneciğim bu ne böyle? Bu ne böyle anneciğim ya? Yine çıktı chicken banana. Aa Meryem yine oraya kilitlendi. Anneciğim. Meryem hey ya bak yine beni duymuyor. Meryem anneciğim hey. Anneciğim lütfen bu sefer muza tamam de anneciğim lütfen. Anneciğim chicken deyince hayır yap lütfen anneciğim bak. Tavuk evimize kadar geliyor anneciğim ya. Bak ben başlıyorum. 1, 2.
Chicken banana.
Hayır hayır anneciğim tam tersi anneciğim hayır ya.
Banana. Banana.
Anneciğim hayır hayır anneciğim.
Banana. Banana.
Hayır. Anneciğim sen muza hayır diyorsun Meryemciğim.
Chicken
Meryemcim, Meryemcim.
Chicken.
Anneciğim. Muza evet, tavuğa hayır diyorsun. Lütfen anneciğim, hadi ben söylüyorum. 1, 2, 3. Chicken. Hayır anneciğim, hayır. Chicken deyince hayır çarpı işaretini koyacaksın. Hadi anneciğim. 1, 2, 3. Chicken banana. Chicken banana. Anneciğim hayır anneciğim. Anneciğim bak şimdi. Tam Türkçelerini söylüyorum. Sen anlamıyorsun. Anneciğim tavuk deyince çarpı yapıyorsun. Muz deyince evet yapıyorsun. Tamam mı anneciğim? 1, 2, 3. Muz. Tavuk. Muz. Tavuk. Muz. Tavuk. Söylüyorum şimdi şarkısını. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Yaşasın anneciğim, yaşasın. Yaşasın anneciğim. Meryem o da kim, o da kim? Ay bismillahirrahmanirrahim. Anneciğim. Ürü, ürü, ü, e, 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 e. Ne, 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 ne. Anneciğim ne oluyor, ne oluyor ya? Anneciğim o tavukla dans etmen lazım. Hatta anneciğim bu bir tavuk değil ki. Meryem sana doğru yaklaşıyor. Anneciğim bu bir horoz, horoz. Anneciğim yere düştün. Dans etmezse gitmem diyor. Annem ne yapacağız? Aa anneciğim birazcık dans et. Dans et anneciğim. Anneciğim onun gibi kanatlarını çırp bakalım. Ona doğru dön. Dön anneciğim. Heh, hadi bakalım. Hadi anneciğim. Ürü, ürü. <laughs> Anneciğim chicken banana yapalım, gidecek bak. Anneciğim hadi. Chicken, chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Anneciğim ya yapamıyorsun anneciğim. Chicken deyince çarpı yapıyorsun. Hadi bakalım. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Aferin Meryem, aferin. Bir daha tavuk yemeyeceksin, tamam mı? Ürü, ürü. Tavuk yediğini görmeyeceğim bir daha. Hadi ben gidiyorum Meryem. Hadi bay bay. Bir tane kafasına vurayım da öyle gideyim. Bir tane kafasına vurayım da öyle gideyim. Hadi ben gidiyorum.
Ben de sana böyle vurarım.
Aa, bana mı vuracaksın? Kız seni var ya ne yaparım biliyor musun? Dur sen gör. Dur ben gideyim öbür tavukları çağırayım da geleyim. Ürü, ürü. Korkak tavuk, korkak tavuk. Meryem korkak tavuk kaçıyor kaçıyor. Gel kızım yakala. Ay, ben kaçıyorum. Bay bay.